kapanın kardeşim. Al. Çok sıcak sıcak. Ulan <laughs> <laughs> hmm. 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 senden çok şu sucuklu yumurtanı özlemişim ha. Bir dahaki ne de çayı senden mi? Madem kahve değil Görelim artık mahvetimi. polis! Polis açın kapıyı polis! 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 Açın kapıyı polis! Polis! Açın kapıyı! Açın kapıyı polis! Polis dedim polis! Kimliğini atlar kapının altından. Ulan Dadaylı delisi hangi polis kimliğini kapının altından atar oğlum? Göremedi müdür buyur. Misafir beklemiyordunuz galiba. Serhat. Çık ortaya. Burada olduğunu biliyorum oğlum çık ortaya. <laughs> Yaşlanmışsın be Serhat. Söyleyene bak. Oğlunun başına gelenleri duydum. Allah sabır versin. Sağ ol cümlemize. Hadi abi biliyorum. ayakta kaldın gel. Bak sucuklu yumurta var sıcak. Yeni yumurta be? Ne ya Milo? Hayır dur. İstanbul'a niye geldiğini tahmin ediyorum Serhat. Ben bazen dalıp dalıp gidiyorum eski günlere. Seni tanımaya başladığım yıllara. Evet sana iyi güzel şeyler vaat edemedim belki ama... ...sonucum bu kadar kötü olacağını da beklemezdim doğrusu. Kim bekliyordu ki Hamido? Özel harekattan gelmiştim yanına. Sokaklarda torbacıları kovalıyordu. Sen bana bir yol göster. Getirdin mi? Yok, kırmızıda gideceğiz. O kim ya? Gidince görürüz. Nereden buldun sen beni? Necmi verdi adını. Hangi Necmi? Cavlak. He. Polis falan değilsin değil mi lan? Yok daha neler ya. Eğer öyleysen benim zahabe hesabını verirsin. Yok dedim ya amcaoğlu amma eşkilli bir sen de ya Allah Allah. Hadi. var lan? Ne oldu? Rımız abi, müşteri var. Yüklü malı istiyormuş abi. Yüklü derken? 250 gram abi. Yavaş lan, yavaş. Peynir mi alıyorsun? Arkadaşlarla parti yapacağız. Parti yapacaksın he? ha? He. Bana bak lan, malı benden alıp başkasına satmayacaksın değil mi? Yok abi benim işim olmaz öyle şeylerde. Ya olursa? Yok abi vallahi olmaz. İyi. Görürsem duyarsam keserim ama. Kes abi ama dediğim gibi olmaz yani. Kameraya görelim koçum. Abi bir açsaydın, bir deneme turu atsaydın, baksaydın kafası nasıl? <laughs> Oldu. Araba mı alıyorsun lan? Parayı ver Tamam abi, nasıl diyorsan öyle olsun. Polis, polis! Kimse kıpırdamasın! Geç kaldın Hamido. Şu merkezde konuşamayacağın mevzu nedir? Anlat bakalım. Seni bir baloya göndermek istiyorum. Maskeli bir balo. Kimlerin haberi var bu maskeli balodan? Ben ve üstten bir müdürüm. Niye ben? Çünkü sen iyi bir polissin oğlum. Üstelik, artistler gibi rol kesebiliyorsun. Bunların alayını dereye susuz götürür, öper... ...gene susuz geri getirirsin. Tıpkı Hürmüz Baskı'nda olduğu gibi. Üstelik arkandan ağlayacak, arayıp soracak kimsen de yok. Ha. Rahat rahat harcayabilecek başka birini bulamadın diyorsun yani. Yok be oğlum. Bu işi senden daha iyi kıvıracak birisini tanımıyorum diyorum. Ver gazı abi, ver gazı. Seni zorlamıyorum Serhat. Bak, ya masa başında oturur evrak doldurarak emekli olursun... ...ya da sokaklarda itin kopun peşinde koşarak. O, ben sana bir yol gösteriyorum oğlum. Kabul edip etmemek senin elinde. Tamam. Kimin balosu bu gideceğim? İsmet Ali Topçu oldu. Ya maskem düşerse? Düşürmemeye bakacaksın. Düşürürsen tanımam. Ne? Korktun mu? Yok. Dinliyorum. Bu İsmet Ali Topçuoğlu'nun da ortağı olduğu, adına şirket dedikleri bir şebeke var. Bu şebekenin başı Abuzer Yılmaz. Namı değer Son zamanlarda bu şebekenin önüne geçilemez oldu. İçeride elimiz kulağımız olmadan baş edemeyeceğiz bunlarla. Bu İsmet Ali Topçuoğlu da işlerine sızabilmemiz için en zayıf halka. Adam nitelikli dolandırıcılıktan yatıyor içeride. Ama yakında çıkacak. İsmet Ali Topçuoğlu ha? Sana yalan bir kimlik ve hayat hikayesi uydurup içeri sokacağız. Sonra da onun dikkatini çekeceğim bir gösteri hazırlayacağız yine bizim adamlarımız olan birkaç kişi İsmet Ali'ye saldıracak. Sen de onları sözle güzelce pataklayıp İsmet Ali'nin canını kurtaran mahkum olacaksın. Ne lan? İsmet Ali dünkü çocuk değil. Önce seni araştıracak. Ama senin ona anlattığın hikayeden başka bir şey bulamayacak. Sonrası biraz şans, biraz da senin inandırıcılığına kalmış. Dostluğunu kazanırsan en iyi adam olursun. Bir daha yanından ayırmaz seni. O gün Halis'te o köfteci de bana hayır deseydin. Olmaz abi ben bu işte yokum deseydin keşke. Belki sonuç ikimiz için de çok hayırlı olurdu. Ya öyle de şimdi sen gecenin bu saatinde bize eskiden masalları anlatmaya mı geldin? Ha? Ne de bakayım derdin ne de senin? Sakınmanız gereken biri var. Kim? Ben. Bakın ne yaptığınızı. Ne yapmak istediğinizi aşağı yukarı tahmin ediyorum. Karşınızda değilim ama siz de benim karşıma çıkmayın çıkarsanız tanımam. Kanunlardan yana olurum. Anlaşılmayan bir şey. Güzel. On yıl önce kanunları eğip büken sen değil miydin Hamido? Beni o adamların kucağına atarken hangi merciden izin aldın? Hangi kanundan korktun ki? Şimdi ne değişti? Söylesene Hamido. Çocuğun öldü Serhat. İşte değişen bu. Uslu durumda da başkaları ölmesin. Ya yaşamayı hak etmeyenler? Bu ölümlü dünyadan geçip giderken... ...yaşadıklarımızda değil, yaşattıklarımızdan mı olacağız Serhat? Ve Serhat unutma... ...ne yaşattıysan bir gün mutlaka onu yaşarsın. Thank you.